Bir zamanların ünlü erkek modeli Karahan Çantay geçirdiği trafik kazası sonucu yaşamını yitirdi. Uçankuş TV edindiği bilgiye göre Çantay'ın cenazesi 2 gündür Tayland'daki hastaneden alınmadığı öğrenildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir zamanların ünlü erkek modeli Karahan Çantay geçirdiği trafik kazası sonucu yaşamını yitirdi. Uçankuş TV edindiği bilgiye göre Çantay'ın cenazesi 2 gündür Tayland'daki hastaneden alınmadığı öğrenildi. MR Turkey 95 yarışmasına katılarak Türkiye'nin ilk erkek güzeli seçilen Karahan Çantay vefat etti. Uçankuş TV'nin özel haberine göre, Tayland'da matematik öğretmenliği yapan Çantay'ın trafik kazasında vefat ettiği bilgisine ulaşıldı. Çantay 90'lı yılların en ünlü erkek modeliydi. Ölümünden uzun süre önce Türkiye'yi terk ederek yurt dışına yerleşmişti. Karahan Çantay kimdir? Karahan Çantay 21 Aralık 1973 yılında Balıkesir'de dünyaya geldi. Bir dönemin ünlü model ve oyuncularından Çantay, 1995 MR Turkey birincisi olmuştu. 1996'da ilk kez İstanbul'da düzenlenen MR World Erkek Güzellik Yarışması'nda Türkiye'yi temsil etmiş ve Tom Nuyens ile Gabriel Soto'nun ardından üçüncü olmuştur. Çantay, en son Tayland'da öğretmenlik yaptığı biliniyordu. Karahan Çantay'a Allah'tan rahmet, acılı ailesine de başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.